Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan Şenocak. Bugün sizlerle YDT adına bir video çekeceğim. Uzun zamandır YDT videosu gelmiyor. Bu videoda son 4 ay neler yaptım, deneme sıklığım vesaire gibi kendimden bahsedeceğim. Onun yanı sıra netleri şu an iki gruba ayırdım ve bu iki gruptaki öğrenciler için nasıl şekilde ilerlemeliler ondan bahsedeceğim. Son olarak da birkaç tane öneride bulunacağım arkadaşlar. Diğer YDT videolarında olan çok önemli birkaç nokta var YDT'de. Bunlardan bahsedeceğim. O yüzden biraz tekrara düşmüş olacağım. Ben arkadaşlar artık Mart civarı 70'lere dayanmıştım. Yani 70'lerden düştüğüm çok olmuyordu ve genel olarak 70 yapıyordum dediğim gibi. 72, 73, bazen 75. Ama ben her videoda söylediğim gibi 80'de 80 yapmak istediğim için İngilizce hiçbir zaman azaltmadım. Aslında azaltsam benim için daha iyi olabilirdi. Mesela ne bileyim geometriye, ona buna daha fazla önem versem daha mantıklıydı TYT adına. Ama ben YDT'ye hala 2 saat 3 saat çalışmayı tercih ettim 70'lerden düşmesem bile. Çünkü arkadaşlar soru kaçırmak gerçekten istemiyordum. 80'de 80 yapmak bir takıntı haline gelmişti benim için. Neler yapıyordum? Dergiler var. 2020 ELS dergileri. Bunları çözüyordum. Yani 20 civarı ben bu süreçten sınava kadar dergi çözdüm. Bu dergileri işte bazen 2 günde bazen 3 günde bir bitiriyordum. Dergilerin yanı sıra nokta atışını bu dönemde çözmüştüm. Onun yanı sıra birkaç yaprak test, o bu şu setten kalan, Impact setinden kalan materyallerden çözmeye devam ettim. Ve arkadaşlar haftada 3, bazen 4, hatta bazen her gün YDT'den deneme çözüyordum. Ben çok fazla deneme çözdüm. Bu denemeler YDS Publishing, ELS çok nadir olacak şekilde Akın Dil. Bir de Moda Dil çözdüm arkadaşlar. Yani çok fazla deneme çözdüm. Dergilerden ilerledim. Bir tane de soru bankası bitirdim. Tureng kelime defteri olayını hiçbir zaman aksatmadım. Her gün yarım saat yatmadan önce uyanınca kelimelerimi tekrar ettim. Günlük okuduğum yerlerden çıkarmaya kelimelerimi çok özen gösterdim. Şundan bahsedeceğim. Bu dönemde hani ben çok fazla sınavı baştan sona çözmektense işte ne bileyim ilk 20 soruyu çözüp, irrelevantları çözüp, ondan sonra çevirileri çözüp gibi gibi böyle hani çözme sırası denedim kendimce. Çünkü çok fazla deneme çözüyordum ve bu denemeleri hep aynı sırada değildi. Mesela belki de bir tane bulduğum bir yöntem, bir çözme sırası benim için daha da fazla işime yarayacak diye çözme sırası denedim. Netlere göre tavsiyeler kısmına gelecek olursak arkadaşlar 50 netin altı ve 50 netin üstü olacak şekilde iki gruba ayırdım ve bu iki gruba göre konuşacağım. İlk başta sınav de bildiğimiz gibi her zaman söylediğim gibi okumaya dayalı, anlamaya dayalı bir sınav. Yani anlayan yapıyor bu olayı, bu kadar basit. Okuduğunu anlamak için de kelime bilgisi, gramer bilgisi, ne bileyim yapılar vesaire bunları bilmen lazım ve bol bol okuma yapman lazım. Bu 50 netin altındaki öğrencilere bu üç şeye dikkat etmeleri lazım. Size önerim bir tane kitap alın, hatta iki tane kitap alın. Road to Success setinin ikisini de alın bence. Hem gramer hem reading olanı alın ve bu iki kitaptan günlük 3 saat 4 saat olacak şekilde ilerleyin. İngilizce'de 12 tane konu var ve bu 12 konunun birkaç tanesi çok önemli. Bunları gerçekten iyi bilmemiz lazım. Tense'ler, modals, relative clause, noun clause, bağlaçlar. Mesela bu 5 konu çok önemli. Bu 5 konuyu adınız gibi bilmeniz lazım. O yüzden arkadaşlar bu konulara ikişer gün, diğer bunlar Harici olan konulara birer gün vererek bence siz bu kitaptan bir kamp yapın kendinize. YDT'de sıfırdan 60 nete olan videomda ben bu kitabı önermiştim ve o zamanlarda çok stokta yoktu bu kitap. Bayağı bana sormuştunuz stokta yok diye. Şu an var stokta, alamayanlar için bence bunu alın. Bulamıyorsanız veya bu kitabı çok önceden çözmüşseniz de bu kitabı da alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz kitabı. Bu kitapla bence bu 12 konuyu bir kamp şeklinde bitirin ve bu dediğim konulara ikişer gün verin. Hakkı Hoca'dan olabilir. Birkaç tane daha İnternette, YouTube'da hocalar var. Tabii artık o kadar gramer videosu izlemediğim için öneremiyorum ama bayağı bir YouTube'da kaynak var. Bu hocalardan dinleyip bir kampa girin arkadaşlar. Bunun yanında da bu reading kitabından da günlük en az 2 saat reading yapın. Eğer bu kitabı da çözmüşseniz başka reading kitapları alabilirsiniz. Her gün bu süreç boyunca her gün en az 40 tane kelime çıkartın ve bu kelimelerinizi yanınıza zaten her zaman kelime defteri olsun YDT çalışırken. Bu kelimelerinizi oraya aktarın. Ondan sonra Tureng'e aktarın ve her gün yarım saat, en az yarım saat tekrar edin arkadaşlar. Bunun yanında da yine denemelerinizi asla aksatmayın. Artık haftada 2 tane YDT denemesi çözmeye bence başlayın. Ne net olursanız olun, 50 netin altında hangi öğrenci olursa olsun bence deneme çözmeli haftada 2 tane YDT denemesi. Bu denemelerin kelimelerine de normal çözdüğünüz, normal çalıştığınız kaynaklardaki kelimelerden çok daha önem verin ve bu kelimeleri çok iyi bir şekilde sindirin ve öğrenin arkadaşlar. Diğer 50 netin üzeri olan gruba da benim yaptıklarımı ben tavsiye ediyorum. 2015 dergilerini bulabilirseniz o dergileri çıkartın ve 3 günde bir dergi çözecek şekilde ilerleyin. Onun yanına bir tane kaynak ekleyin, soru bankası. Bu Advanced English Test olabilir, nokta atışı olabilir, Test Etek veya Test Master, ikisi de aynı zaten. Bunlar bu kitap olabilir. Bu süreçte bu kitaptan birini bitirin. Yanınıza defter olsun ve bu defteri YDT çalışırken işte bilmediğiniz kelimeleri doldurup işte aynı süreç arkadaşlar. Yani Tureng'den tekrar etmeyi unutmayın. 50 net üzerine de bunu öneririm yapmanızı. Bir de arkadaşlar son olarak bir gruba daha tavsiye vermek istiyorum. Bu 50 net civarı, hani bir 45 yapıyor, bir 50'yi geçiyor. İşte bu civardaki öğrencileri de şu gördüğünüz yaprak testte bir check-up yapmanızı öneriyorum. Bu kitapla, yaprak test kitabıyla ben bence bir 12 günlük bir kampa girin yine. 12 gün boyunca bu kitabı bitirin. 50 net civarı yapan öğrenciler. İngilizce hocamı aradım arkadaşlar. İngilizce konusunda video çekeceğimi söyledim ve ne önermesi, yani ne önermeliyim onun hakkında konuştuk. Bana şunu söyledi. 2 tane defter olması lazım masanızda siz ders çalışırken, İngilizce çalışırken. Biri zaten kelime defteri, her zaman eksik olmayacak. Gördüğünüz, bilmediğiniz kelimeleri yazacaksınız. Biri de arkadaşlar bu ilk başta bahsettiğim 5 konudan mesela soru kaçırdınız. Gideceksiniz, o defteri yazacaksınız. Mesela tense'lerden soru kaçırdım, tense'leri tekrar et. Çalışmanız bittikten sonra veya işte kendiniz ayarlayacaksınız. Gidip tense'leri tekrar edeceksiniz arkadaşlar. Yanınızda bu defter her zaman olsun bence. Veya ben bunu şuna da evirebilirim. Mesela cümle tamamlamadan çok fazla yanlış geliyor. İşte denemelerde de cümle tamamlamadan yanlış geliyor. Örnek olarak söylüyorum. Gidin cümle tamamlama çözün 100 tane mesela. Oraya not edin işte cümle tamamlama konusunda işte eksiğim var. Ondan onu Üzerine gitmen lazım gibi. Bunun yanı sıra arkadaşlar, bence İngilizce, yani hayatınız İngilizce olmalı. Benim hayatım İngilizceydi. Mesela bana arkadaşlarım mesela bir dizi öneriyordu. Ben direkt dili ne diye sorardım. Almanca, İspanyolca vesaire derlerse ben izlemezdim o diziyi. Ben madem izliyorum, İngilizce demek İngilizceme de katkı sağlasın diye ben hep İngilizce kaynaklar, hep İngilizce diziler izlemeye özen gösterdim. Sizin de her gün bence şu an ne kadar tempolu bir şekilde ilerliyor olursak olalım, bence günlük dizi izlemenizi asla eksik etmeyin. Yani İngilizce olsun hayatınız, İngilizce şarkılar dinleyin, İngilizce haberler okuyun. Yani çok fazla arkadaşlar İngilizceyle iç içe olmanız gerekiyor. Hangi nette olursanız olun. Sadece gidip kaynak çözmekle olmuyor gerçekten. Şöyle düşünebilirsiniz. Arkada bir şarkı çalıyor İngilizce. Boş mesela. O şarkının ne yararı olabilir diye düşünebilirsiniz ama arkadaşlar gerçekten çok yararlı oluyor. Veya Türkçe hani anlamayabilirsiniz İngilizce altyazılı bir diziyi. Türkçe altyazılı izleyin. Zaten o konuştukları İngilizceyi duymanız bile sizin için artı, sizin için iyi bir şey. Son olarak da dediğim gibi İngilizceyle iç içe olun. Bir genel olarak özetleyecek olursak arkadaşlar, artık haftada 2-3 YDT denemesi çözmeye özen gösterin. Genel olarak hayatınız İngilizce olsun, yani her şeyiniz İngilizce olsun. 50 net aşağısı gramer check-up yapmalı. İşte günlük zaten her ne net yapıyorsanız yapın. Kelimelerinizi yarım saat, bir saat tekrar etmeniz gerekiyor. Bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi biraz tekrara düşmüş bulundum ama YDT videosu da tekrar çekmek istedim. Umarım arkadaşlar bu video size yardımcı olmuştur. Tekrardan herkese iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.